Sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Şimdi bu arada arkadaşlar siz yokken Minna'yı kurtardım. Tüm petlerimi kurtardım. Ee, bu arada evlerimi de yeniledim. Şöyle. Artık bir sürü evim var. Bu arada yeni bir kod geldi. Ee, kalbimizin Türkiye diye. Stay Safe Türkiye yazıyorsunuz. Ko- promo kodaya. Sonra da bu çiçeği veriyor size.
Bu kadar.
Güzel bence. Öncelikle biz bir bakımımızı yapalım değil mi baba? Yap. Nasıl ya? Neyse bakımımız oldu mu oldu. Zıngırı zıngırı. Arkadaşlar bu arada yeni bir oyun geldi. Şöyle giriyoruz. Şöyle. Zıngır zıngır. Bazı kişileri sevdiğim olarak seçiyorsunuz. Ay gitmeyin, gitmeyin, gitme. Dur, dur, dur. Dur. Pro sen dur bari. Üstünde pro yazıyor, o yüzden şey yaptım. Gelin buraya. Ha buldum. Dur. Dur yerine. Dur. Bir. Tamam. İki. Tamam. Üç. Tamam. Hepsi şeyde ya, yanımda. Çok iyiymiş bu. Şuraya giden birisini gördüm. Gelin buraya. Size ok atacağım sadece. Ay gel buraya. Gel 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 gel. Kıpırdama lütfen. Bu kadar. Bu kadar ya. Ha onu zaten işaretlemişim. Aa, sonu yüz, yüz yirmi saniye. Diğer adaya gidiyorum. Fıçık. Gel buraya keksik. Keksik gel lütfen. Tamam, sıkıntı yok. Bu kadar basit.
Sevdiklerine vuruyorsun değil mi?
Yo, herkesi vuruyorsun.
O sevdiklerini alkışlıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bir tane arkadaşımla fotoğraf e, şeyi yapacağız. Onun için böyle yapıyorum. Bu arada üç yüz almışız. Ben gidip yine yapacağım. Kombinim için gerekli. Arkadaşlar bu arada dokuzuncu seviye çabucak gelmek istiyorum. Eğer bana yardımcı olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim ki ben de e, e, şöyle ben de kendime e, şey alayım. Nedir onun adı? Hem bu tatlı yoldaştan alayım hem de premium etkinlik bileti alayım ki sizlere daha güzel videolar çekeyim. Zing zing zing.
Ama arkamdaki robotu vuramıyor mu?
Sessiz. Sessiz bir şekilde bunu vuracağız. Sevdim seni. Ama güya. Bu da bir erkek ama ne yapalım. Yapmak zorundayız.
Kalp seviyorsun.
Bahar döverim seni.
Seviyorsun.
Şunun üstünde kalp var, demek ki onu vurmam lazım. Vurdum. Vurdum vurdum.
Kaç kaç kaç. Hadi robot koysan.
Kimse beni vuramaz. La. Çıkın önümden. Ben okçuluk için doğmuşum. Bu arada arkadaşlar e, like atarsanız ve abone olursanız kendime premium etkinlik bileti alır, alabilirim. İyiyim. Sonra
Son iki.
kendime nedir onun adı?
Abla yukarıda bir kız var.
Ok alabilirim. Sonra ve mutlu olurum. Çünkü siz sizlerin beğenmesi beni mutlu ediyor. Yani bunun başka bir açıklaması olabilir mi? Sizin videoyu beğenmeniz ve abone olmanız beni çok mutlu ediyor. Başka bir şey yok. Biri geliyor, biri geliyor. Keksik. Gel buraya.
Bunu vurmuştu.
Vuracağım. Hayır, vurmadım.
O, o önce.
Onun yanında kalp var, o yüzden vurmalıyım. Zınk.
Ya çok tatlı bir kız.
altı yüz otuz.
Ama
Hı. Şöyle yapacağız. Şimdi ben şurada bir tane sürpriz kutu gördüm. Ona gideceğiz önce.
Kaydıraktan kayalım. Abla denize gidelim.
Ha, kaydıraktan mı kayıp denize gidelim? Tamam.
Tamam.
Hadi bir kere de senin gönlün olsun. Zınk.
Abla.
Dans ederek gidiyorum. Tıs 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 bam bam tıs. Arkadaşlar bug mı yaptım az önce ben? Anlamadım ama sanırım öyle bir şey oldu. Evet arkadaşlar buraya geliyorum. Sonra buradan o kodla aldığımız şeyi alıyorum. Uçuyorum. Ve adanın üstüne iniyorum. Zınk. Uuu, iki elmas. Ben buradan yukarı çıkarım ki suyun akıntısına bırakın kendini. Yani kendini suyun akıntısına bırak. Yani kendini suyun akıntısına bırak. Bırak kendini suya. O götürür seni diyarlara. Başka diyarlara götürür o seni.
Aynen.
Ancak bilmeli ki o sana bağlı değil.
Abla banka oturalım. Bankta şöllenmek istiyorum.
Bak orada kaldı. Ne?
Orada şöllenmek istiyorum. Böyle güneşlenmek istiyorum. Üstüne krem süreceğim.
Oturayım. Ah.
Al kremini sürsene ya. Çantamda krem var.
Bu arada petimi oradan çık kurtarmam gerek.
Arkadaşlar bugün ee, çok
Çok şey oluyor.
çok ama
Zınk. Petçik geldim. Gel buraya. Aa, kucağıma geldi. Hem de istemsizce. Ben ona bir şey demedim.
merhaba.
Merhaba minnak. Bu arada neden istemsizce ku e, kucağıma geliyorsun? Her neyse bu benim hoşuma gitti.
Ya bırak beni.
Bırakmayacağım.
<laughs> Hayır.
Tamam sarıldım ben. Yeter bu kadar.
Ya bırakma beni.
Ben uçacağım.
Ben de bebek istiyorum.
Ciddi mi ya? Tamam gel.
Ben yok oldum. Yok oldum. Şeymiş beni.
Yok gene kaydırakta kaldın, anladım ben seni.
Şuydum. Evet.
Anlamalıydım. Hı. Kaydırakta kalmışsın gene. Ama senle uçamıyorum.
Ya uç.
Uçamıyorum. Şöyle yapacağız o zaman. Seni severken aynı anda ona basacağım. Ama olmadı.
Ama seni sevemedim. Şu, o zaman şöyle yapacağız. Hop. Olmuyor arkadaşlar, böyle bir şey yok.
Tamam o zaman beni robota götür.
Hmm, bana ne?
Ya beni arkadaşlarıma koy.
Hayır koymayacağım ya.
Beni evime götür.
Arkadaşlar bakın sonsuzluk ve ötesine diyoruz ve evet böyle.
P K X'den uzaklaştım.
Bayağı uzaklaştım.
Dada! Neredeyim ben?
Bayağı.
Seni görmüyorum.
Şimdi beni göreceksin. Zınk.
Yerime geldim.
Ve hala zıpladığımda şey oluyor arkadaşlar. Uçabiliyorum. Bu benim bug'ım. Evimize gidelim şöyle. Bug'ımızı yaptık mı yaptık.
İşte çıktık mı çıktık.
Yok, çıkmamıza gerek yoktu ki.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar şöyle yapıp kendimi zınk diye aşağı atıyorum. Arkadaşlar bakın evimi nasıl yaptım göstereyim size.
No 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 no.
No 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 no. Şöyle bir arka plan hazırladım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. İkinci katı şöyle şey koyacağım.
Üçüncü kat da var.
Üçüncü kata mı koyacağım tam ya?
Üç, üçüncü kat ne ha ha? Neresi? Üçüncü kat.
Arkadaşlar bakın. İyi, o şeyi almak için şey gidiyoruz. Süslemelere.
Ben tablolara.
Evet. Burada tek tablo yok ya, her neyse. Süslemelere geldiğimizde arkadaşlar böyle small bir tane şey karşılıyor size. Böyle yerleştiriyorsunuz.
Abi yerleştirsen yere yerleştir alabiliyor musun? Demek.
Sonra ben şimdi yukarı çıkacağım. Buna fotoğraf koyabiliyor muyuz onu merak ediyorum.
Ben de gel. Ama koyabiliyorsun.
Yok çekmeyeceğim, merak etme fotoğrafı şimdi.
Bu arada on beş elmasım olmuş. Wing.
Bakın arkadaş.
Zınk zınk.
Aa, buraya benim katılmasım var.
Arkadaşlar bakın ben ne kadar zorluklarla geçiyorum.
Bütün.
Hayır, bir lav banyosu. Al, ayağım yandı. Neyse ki koruyucu botlarım vardı. Şuradaki zehirli mamaların yanından geçersek. Şuraya bastığınızda kendi fotoğraflarınızdan birini seçiyorsunuz. Ama ben seçmeyeceğim. Çünkü arkadaşıma söz verdim. Ama o beni. Boş verin.
O ve o seni sattı.
Her neyse, yok öyle bir şey ya.
O seni sattı, o seni sattı, o seni sattı, o seni sattı, o seni sattı.
Yok öyle bir şey. Yalancı. Neyse arkadaşlar, biz şimdi arkadaş ay, ayakkabımızı giyiyoruz. Şöyle unicorn bir ayakkabı giyeceğim.
Ben seni götüremem.
Şu unicorn ayakkabıyı. Perfect. Güzel. Şimdi arkadaşımın profiline bakıyorum.
Hatta saçını yapmadı. Daha saçını yapmadı.
Şu pandi arkadaş. Hmm.
Yüzü?
Ne? Şimdi göstereyim mi yüzünü?
Hı hı, ben biliyorum. Benim eski yüzüm.
Hadi göster hangisi? Bakayım.
Bak.
Bunun burnu var mı? Onunkinin burnu vardı çünkü.
Var.
Bakalım.
Buraya ne geliyor be? Kızım. Evet.
Saçı pembeye boyalı. Bu arada ben çantamı çıkarayım.
O saçı açık. Evet. Bir de eldivenini çıkar.
Eldivenimi de çıkaracağım.
Bir de saçını çıkar.
Saç çıkarmak yok burada var.
Var. Kele olabiliyor.
Arkadaşlar bu arada buraya yeni bir şey açıldı. Böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey var.
Ben sen pembe yazdım.
Bir de şöyle göstereyim. Bir dakika arkadaşlar, şunu çıkarayım öyle göstereyim. Şuraya geldiğimizde etkinlik biletine geliyor. Aa, etkinlik bilet. O zaman ben bunu iyiyim. Evden dışarı çıkınca göstereyim. Ten rengi nasıl?
Açık benim gibi aynı. O zaman şimdi şöyle yapacağız.
Saçı.
Saçımı ben düzleştirip kuaföre gideceğim.
Aç.
Arkadaşlar ben şimdi saçımı toplamıştım ya. Ben bir açayım saçımı.
Bekleyin.
Yo, niye beklesinler?
Hadi
Zınk.
ben de.
Açtım saçımı, şimdi pembeye boyayayım.
Gel ben de.
Tabii param yeterse. <laughs>
Aa, o elmas satılıyor. Bazıları.
Yok öyle bir şey.
Bazıları elmas satılıyor. Oraya bileceğim.
Bahar döverim bizi. Arkadaşlar bu arada e, bir hafta içinde kırk abone olmazsak
Kanalına, kanalına kapatıyoruz.
e, kırk abone olmazsak yok hayır. Daha kötü bir şey olmalı. E, size e, sürprizimi göstermem. Eğer abone yani söylemem. Eğer kırk aboneye ulaşırsak da size sürprizimi göstereceğim.
Beklesin şunu.
Yok öyle bir şey. O sonra. O iş sonra Bahar.
Efendim.
Bulaştırma beni başka işlere.
Hadi kuaföre gidelim.
Arkadaşlar bu arada bir de elli abone gelirse baya baya en büyük sürprizim olacak.
Herkesin kanalına kalp atıyoruz. Orada değil. Orada değil. Abi kuaför arkanda.
Biliyorum.
Gidelim. Puçuk.
Açın kapıyı.
Açın kapıyı, kırarım kapıyı. Kırayım mı kapıyı?
Bu arada buradan almadığımız bir şey var mı? Yok.
Yok. Ama şu şunu almadık.
Bahar beni sinir etme. Burada da arkadaşlar söz verdiğim gibi sadece minna bir seviye büyüttüm. Boyayalım. Klasik pembe. Şu pembe miydi?
Evet.
Bu pembe miydi?
Diğer bu.
Bu pembeydi evet.
Evet. Hı. Baksana bu o pembe mi? Arkadaşlar şimdi Nursin ablam gelip geliyor.
Ne?
Nursin ablam gelip geliyor. Merhaba arkadaşlar.
Bahar o burnunu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlerle birlikte bir kere e, video çekmek istiyorum.
Bahar bizim Nursima'yla zaten videomuz var ve Nursima'yı taklit etmeye çalışma.
Sonra ben Nursim ablamdan çekeyim. Gel Nursim abla.
Hı hı, kesin.
Tamam kanka. Geliyorum.
Var bir kere onun sesi, senin sesin olduğunu herkes biliyor. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu Bahar'ın sesi mi yoksa Nursima'nın sesi mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, bahar, bahar var. Nursi var.
Aynı anda minnak sen de konuşsana Nursima konuşurken.
Ya sana ne?
Hayır dediğimi yap yoksa seni satarım.
Nursim ablam diyor, bana demiyor.
Ne oldu Bahar, rezil mi oldun ya?
Ne?
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Nursim ablam demiyor.
Arkadaşlar bu arada
Nursim ablam demiyor onu. Pet diyor, sat onu. Sat.
buradan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz.
Bir tane.
Bari benim on tanem var zaten. Şimdi bak yere atlayacağım ve zınk diye ışınlanacağım. Zınk.
Oh, pembe.
Zınk. Evet güzel.
Abi şimdi profiliyle kendine bak onun. Profiliyle.
Ha arkadaşlar bu arada ben e, kendi kendime istek atacağım. Bunu yapan tek kişi benim. Kendi kendime istek atmayı deniyorum. Hesabımın adı da Kraliçe No dokuz bin dokuz yüz doksan yedi.
Aa baksana o arkadaşlar.
dokuz bin nokta yedi bin doksan. Arkadaşlar sunucu bağlantısı kesildi. Bugünlük videom bu kadar. Bay bay.